P K X D oynuyoruz ama çok garip bir şeyler oluyor. Flickers var. Admini ele geçirdim. Ben de bak şu akım alanma güncellemesini en son hiç görmemişim. Miraculous güncellemesi gelmiş. Ben de gideyim Layla olayım dedim arkadaşlar. Böyle oldum. Ama bir sorunumuz var. Özgüç T V bunu yaparken e, Flickers'tan bahsetmiş. Ben gittim. Oğlum oraya ver dedim. Gittim buradan Flicker sıfır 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 yazdım. Ark attım. Bakın şimdi olan şeye bakın. Bu ne? Arkadaşlığı gerçekten de arkadaşlar bakın şey yapmamış, reddetmemiş. İnanamıyorum şu anda yani hacker'a arka atanlarda bir psikopattır arkadaşlar. Onu siz anlayın. Ben gerçekten de psikopat mıyım onu bilmiyorum. Ama değilimdir la. Aslında Layla'yım diye de psikopat olabilirim şu anda. Kanka evlerimin yanlarında bu arada akımam var yoksa bana mı öyle geliyor? İyileştiriyorlar her bir. Vallahi sen böyle Kanka. Yürürsen. Neyse arkadaşlar abarttık çok fazla. Hemen gidelim. Bu arada bak çok abartmadım mı bu arada ben? Aa bakın burada P K X'de oyundan çıktılar arkadaşlar. P K X'ye başlar başlamaz siz direkt oyundan mı çıkıyorsunuz? Mal mısınız ya? Aa bu arada burada bir şey var. Bunu merak ediyorum. Burada yeni bir odaya açmaya çalışıyorum. Yakında tekrar gel. Hı, varmış. Bir dakika lan şurada bir şey var.
Ama şimdi çocuklar biraz daha hassas oluyor ya, daha açık oluyor vücutları.
Bu ne? Ne abi?
Şimdi en ufak bir şey olsa kapabiliyorlar da hani bunu hep bir yaşta atlatıyor belki ilerleyen dönemde hani kendileri atlatsalar belki vücutları daha fazla olur ama şimdi ilaç desteğini sağladığın zaman da maalesef ilerleyen dönem için farklı şeyler ortaya çıkıyor.
Oha. Arkadaşlar bu arada şey Özgüç T V'yi bilmeyen varsa söyleyeyim. Vallahi bu arada ben em, evin şu bir kısmına arka kısmına böyle Layla yazmayı <laughs> düşünüyorum. Özgüç T V'de bir eve girdiğinde öyle Layla yazısı çıkmıştı.
Onun için yani çocuklar için hani bu ilaçları veriyorsun ama hani yan etkileri ne olacağını, hani ilerleyen zamanlarda ne yaşayacağını bilmiyorsun.
Bu arada Flickr şu anda yarı yarı her yeri mahvetmeye başlamış.
Ama işte belki dediğim gibi araştırma hastanesine gidip belki dikkat etmeniz gereken bir küçük nokta var.
Oha! Uğur ve kara kedi.
Belki bilmiyorsunuz, onu atlıyorsunuz yani.
Abi foto alayım lan.
Belki de o tetikliyor.
Arkadaşlar bir dakika. Layla'yım ya.
Yani.
Ben şu Uğur böceğinden bir dalga geçmek istiyorum. Bir dakika şöyle bir hemen.
Akışta paylaş. Paylaş lan, paylaş paylaş. Oğlum paylaş lan. Hata oldu, lütfen tekrar tekrar dene demeyin oğlum. Lan paylaşmam lazım benim bunu.
Bence onu bir an önce götür, bu işi çöz.
Heh.
Hani en azından ne bileyim hastalık nedeni belki böyle bir şey yapar.
Vallahi paylaştım. <laughs> Vallahi paylaştım. Layla Hanım geldi vurun hayır.
Hani belki onun şeyini gelir. Yani e, yakalarsın belki hastalığı diyorum.
Kızlar bakın ben birini alışıyorum diye şu anda herkesi kandırıyorum arkadaşlar.
Belki bir gün götürsen yakalayamazsın da belki sonra hastalık edince belki yakalanabilir yani.
Layla olmak çok eğlenceli desem. Bu arada niye bir takipçi var? Arkadaşlar lütfen ama lütfen. Hmm, arkadaşlar şey. P K istiyorsanız lütfen ama lütfen oynuyorsanız lütfen ama lütfen arkadaşlar şey. Eee bunun P K X'leri benim şeyimi hesabımı takip ediniz. Burnunu kırarım. Burada Flickers'ın he- şey hesabını neden paylaştığına bakmak çok istiyorum ama neyse bakmayacağım. Herhalde bugün tamamen Flickers'tan bahsetmeyeceğiz herhalde arkadaşlar. Burada okuma okuma ve arkadaşlar böyle artık şeyler gelmiş böyle şey hmm, çeki alabiliyoruz, flag alabiliyoruz. Çok eğlenceli olacak.
Geçen kış bir sefer çıktı ya fazla havalar. Ben geçen
Bu arada başka mucizeler var mı? Başka mucize karakteri var mı?
Havalar falan hepsi geldi yani.
Oha, bir dakika, Mehmet'in şey masasında. Abi bir dakika, ben şuradan şey alacağım. Kanka bak, ben Uğur Böceği'nin şeyini çalmak istiyorum.
Öyle diyor kanka. Öyle
Abi ben bunu... Arkadaşlar bu arada şey, ben bunu almam lazım. Abi, abi ben şunları almak istiyorum. Bak arkadaşlar bak.
Dur.
Güle güle alsın hep.
Mağazada değildir. Mağazada mı?
Güle güle alsın arkadaşlar. Biraz böyle Arkadaşlar herkese şöyle bir Layla yalancılığı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben aslında aslında gitmiyorum arkadaşlar. Ben burada en ünlüsüyüm. Hiç yalan söyleme.
Bak Aydın diyor.
Valla tam da Layla yalancılığı olacak değil mi?
Diyor bak. Buluşalım bir gün diyor bak.
Lan yuppi!
E, buluşalım bir gün diyor.
Layla gidiyor. Ben geliyorum.
Havalar güzelleşince.
Havalar güzelleşince buluşalım bir gün diyor.
Dedim ben bu bağlanmış mıydım belki o zamana kadar.
Arkadaşlar bakın. Bakın öğretmen yerine ben geçtim, artık öğretmeniniz benim. Anladınız mı oğlum? Anladınız mı?
Bugün aslında bir ara aklımdaydı.
Layla olarak hepinizi biliyorum.
Yani çok böyle çok oyalanmıyor ki.
Artık öğretmeniniz benim.
Değil.
Artık öğrencisiniz.
Yani
Gidip müdür olacak.
bu kadar değişiyorsun markada taşıyacak vakit yok.
<laughs> Çok güzel eğlenceli olacak ya. Kız çok eğlenceli olacak. Heh müdür.
Öyle öyle ya. Bir marka varken daha rahat.
Müdür falan.
İki marka var. Üçünde ayrı ayrı yani.
<laughs> Çapullar var ya. Layla olmak çok eğlenceli.
Bir de bazı müşteriler hani iki markayı çalışmıyor.
Layla olmak çok eğlenceli lan.
Bazı M G'leri çalışıyor, çalışıyor, bazı başkasını çalışıyor filan.
Allah. Layla olmak çok eğlenceli oğlum.
Onlar daha da karmaşık yani.
Yalancılıkla çok seviyorum. Ama gerçekten yalancı değilim. Bu arada arkadaşlar çok eğlenceli ama ya Layla olmak. Layla'yı keşke seslendirme yaptırayım mı arkadaşlar? Hadi bakın şöyle. Bir dakika. Seslen Uğur Böceği benim en yakın arkadaşım. <laughs> Seslendiremiyorum çünkü sesim hiç benzemiyor.
Abi
Ama ben, ben bir Kagami'yi denemek istiyorum arkadaşlar. Kagami'yi kesinlikle deneyeceğim. Bir dakika deniyorum.
abi bu zamanda bu zamanda kendi dükkanın bile olsa gene huzur yok abi.
Bir dakika lan.
Yani niye huzur yok?
Bir, bir kısmını bulmam lazım Kagami'nin.
Çünkü hani giderler çok arttı, her şey arttı.
Sonra
Yani adam dükkanı bir parayı yok yani. Hani bana seni
oğlum. Kızın ağlamasını geçirdim. Valla okulda istiyorum. Geldi bize bir diye kanka yaptım bu arada. Flickers bak. Sen burada her yeri mahvettin.
Doğru. Ama bizim arkadaş
Gel bir de bizim evi mahvet. Anladın mı Flickers?
ya Okan öyle diyorlar ben onu anlamıyorum.
<laughs> Şu anda Flickers'a dediğim şey.
Bizim arkadaş gitmiş Okan diye Adellen'de çalışan.
Hı, arkadaşlar burada çok iyiymiş.
Ya abi on bin lira dedim. on bin liraya on çift progresif veriyorum bak.
Bak mucizevi, en iyisi, aşırı mati, bir mucize, en iyisi.
Ondan sonra ikisiyle fark sadece yani. Öyle diyeyim yani. Onların kampanyası var şimdi on bin liraya adam on çift progresif veriyor. on bin lira. Ya verdikleri progresiften bu progresif kaç lira progresif?
Plagıyla A S M R yapmak isteyenler buraya gelsin. Plagı e, buradan e, kamember peyniri vereyim hemen.
yedi bin lira filan yani. on bin lira düşünsen adam sana on çift yedi bin lira
Ki e,
veriyor. Ya yedi bin lira yapsan bile parayı zaten çıkartıyorsun.
şeyi alayım. Ay ben bunu yüzünü çalıyorum arkadaşlar. Bu Ezgi'ne dönüşsün diyoruz.
Abi diyor yanında gitti.
Böyle giriyoruz.
O kardeşim kampanya çok süper harika filan.
Sonra buraya. Aha bu Ezgi'ne dönüştü
Bundan mutlaka yapılır dedi. Abi işte bak on bin lira kaç çekiyor para yok kardeşim.
diyoruz. Böyle gidiyoruz. Böceğinkini seninki de yapıyorum diyoruz.
Ama yok yani şimdi kardeşim bir şey söyleyeyim mi?
Böceğindeki derisini alıyoruz gidip buradan böyle.
Bu adamlar bu kampanya döneminde hani Adel'den inanılmaz kampanya döneminde sen burada çalışmasan bile bir şey Düşünsene.
Ha. Ona buradan böyle Marionet'e dönüşüyor. <laughs>
Sana diyor ki on bin liraya on çift progresif diyor. Hem on bin lira alışveriş hem de on çift progresifin oluyor.
Çok güzel ya. Ben bu güncellemeye bayıldım.
Katılmaz mısın abi?
Bu güncelleme çok güzel.
on bin lira para değil ki abi bir zamanda.
Ben bu güncellemeyi bırakmayacağım. Bu güncellemeye bayıldım ya. Ben bu güncellemeyi oynamadan durmam.
Yani abi ya on iki progresif bugün dört beş bin lira abi.
Git lan pis okuma. Beni kötüleştir.
Yani beş bin liraya sen on bin lira para ver.
Oğlum ben Uğur böceği miyim de şey okuma şey yapıyorum lan. Ben bir... Aa bakın işte Özgüç T V o videosu arkadaşlar. Ben bu videoyu izledim. Bilir arkadaşlar. Çok güzel.
Ha, o, o da şey ya işte onlar şey demiş, o devir çok fuarı işte paranın yatırı ıvır zıvır demişler.
Minnoşlar da arkadaşlar ponçiklere de bakacağım bu videodan sonra.
Onu bana söyledi geçenlerde.
Ponçikler acaba yeni video attı mı?
Kardeşim doğrudur belki vardır ödemeleri ama ya ne olursa olsun abi yani on bin liraya on çift veren bir adam benim dükkanımda çevirirse ben çektiririm ya, ne olacak yani on bin liraya on çift progresif yani.
Ponçik Plate yeni video attı mı arkadaşlar? Bilen var mı? Bilen varsa söylesin hemen. Abicim gel de bir şey yap.
Ne kadar şey olabilir ki?
Hadi lan gel beni okuma, küçük okuma. İyiliği kötüleştir. Hadi lan. Hadi okuma lan diyorum bak bunu. Şimdi arkadaşlar. Aklıma şöyle bir güzel bir fikir geldi. Bak buna böyle oynarken bu yapacaksınız.
İşte onlar tek odaklı
Ha, bakın. <laughs> Arkadaşlar bakın ben Uğur Böceği ve kara kediyim. Anladınız mı? Arkadaşlar gerçek hayatta Marinette benim. <laughs> Burada karakterlerim her zaman çok havalı. Tüm karakterimi isterseniz size göstereceğim arkadaşlar. Böyle bunlar benim karakterlerim. Bakın şöyle göstereyim.
İşte yani e, tek odaklı konusunda evet yani çok can takıyorlar, çok insanlar geldi Araplara çok pahalı.
Bu benim bir karakterim arkadaşlar. Bu benim arkadaşım. Bak benim karakterim arkadaşlar.
Belki şeylikleri o çok para alıyor ama dört beş katı fazla para vermek belki de yani.
Ya Nehir mi arar?
Yani ha işte.
Kanka video çekiyorum. P K X'te videosu çekiyorum şurada. Ne yapıyorsun?
Aynen.
Videomun içine ettin. Arkadaşlar Nehir arada videomu kapatmam lazım. Sonraki e, bölümde görüşürüz. Hepinize bay bay.
İki yıllarda değildir yani. İki yıllarda değildir ya.
Hoşçakalın izleyeceğim.